Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir şey yapıyoruz. Bugün arkadaşlar biraz aşağı düşüyor. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte çadıra gidiyoruz. Evet. Bir videodan sonra geç video atmıyordum. Şimdi gidiyoruz. Video bu Ali'nin gittiği yer. Görürüz şimdi değişik. Evet arkadaşlar. Kamerayı şuraya koy. Ama görünüyor. Gördünüz mü? Çok güzel. Şimdi ben geliyorum. Şimdi bir şey yapmalı. Ne ya? Ne? Ne ya? Bu ne? İstemiyor. Yok da canım. Tamam. Şimdi ben kaçıyorum. Bekleyin şimdi, dur tutuyorum videoyu. Evet arkadaşlar, yanında kim var? Gel. Gel. Gel ya gel. Bu kim? Kameraya bak. Lan el salla el. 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 Şaka. Bir TikTok videomda vardı. Bu kim? Şaka. Şaka. Şimdi oyuncak getir, oyuncak, oyuncak. Oyuncak, oyuncak, git oyuncak. Oyuncak. Getir bakın. Ne getiriyorum? Arkadaşlar getiriyor. Ne getiriyor? Video kamera. Hiç bir şey. Brawl Stars oynayacağım. Yorumlara yazmışsınız. Ya, oynayacağım ha. Kanka bekle ya, oynayacağım. Bekle. O videoya kıskandın. Şimdi Brawl Stars. Rap şarkısı mı istiyorum? Ne yapıyorsun be? Tamam be. Tamam ya. Ne? Ne ya ne? Hmm, küserim ya. Şey vermez, çok kaçtı. Ne? Rapçi derler bana hep böyle dı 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 dı. Brr, brr, dı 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 dı. Öyle. Evet arkadaşlar, yanında Ali. Ali ne yapıyorsun? Şey.
TikTok'a yeni video attım, ona bakıyordum. Arkadaşlar da görsün.
Bakıyorum. Ne yaptın?
Kendi, kendi hesabıma attım işte.
Ben bakalım. Kaç şey?
İstersen Nice olsam bile rapçi derler bana hep böyle. İstersen bak.
Arkadaşlar Ali'nin e, sesini çalmam zorundayım. Çünkü ben biri yorumları
Sesi çalmadım ya, benim benim şarkım bu. Hep böyle seni seviyorum
ben Ali'ninkini çalacağım. Çünkü yorumları yazmışlar ki şey oyna.
Neyse.
Brawl Stars oyna. En birinci videoya. Oynayacağım kardeş. Bu video böyleydi. Bay bay geçme. Adana'ya geldik ve bay bay diye.